Otokar'ın ilk kez IDEF 2023'te sergilediği Akrep II-R varyantı gözetleme aracı hakkında firmanın 4x4 Askeri Araçlar Sistem Mühendisliği Yöneticisi Furkan Bayav bilgiler verdi. Bayav, aracın her arazi koşulunda hareket performansını üst düzeye taşıdığına dikkat çekti. Otokar firmasının 4x4 Askeri Araçlar Sistem Mühendisliği Yöneticisi Bayav, Akrep II-R'ın çeviklik, düşük termal iz, yüksek hız ve sessizlik avantajlarını bir arada sunduğunu söyledi. Bayav, devamında şu şekilde konuştu. Bu araca bizim Akrep II-R dememizin sebeplerinden bir tanesi aslında aracın görev profilidir. Bu araçta standart Akrep aracından farklı olarak üzerinde keşif gözetleme sistemi var. Bir de sistemimiz var. Ayrıca atış tespit cihazımız var ve aracın kendini koruyabilmesi için üzerinde uzaktan kumandalı bir kulesi bulunuyor. Aracın ilk sistemine baktığımızda ise araç yine standart Akrep ile aynı personel kapasitesine sahiptir. Sürücü, sol tarafta nişancı ve sağ tarafta da operatörü oturuyor. Yine bu aracın en önemli özelliklerinden bir tanesi aracın silüeti düşük olduğu için yine bu silüeti koruyabilmek için bu varyantta ve elektropik sistemler aracın içerisine katlanabiliyor. Buradaki görev profiline çıkan personel, uzun süre araçtan dışarı çıkmadan bütün ihtiyaçlarını giderebiliyor. Koruma seviyesi ve aracın güç paketi, yürüyüş sistemi daha önce tanıttığımız Akrep 2 aracıyla birebir aynıdır. Her arazi koşulundaki hareket performansının yanı sıra eşsiz manevra kabiliyetine sahip araç, elektrik, dizel ve hibrit gibi alternatif güç gruplarının kullanılmasına imkan verebilecek bir altyapıya sahip. Güç üretim ve aktarma sistemleri, sensörler, bilgisayarlar, haberleşme ve hedefleme sistemlerinin tek bir sistemde entegre edildiği Akrep 2, otonom araçlara doğru geçişi hızlandıracak bir altyapı sunuyor. Aktif performans beklentilerine de en iyi şekilde cevap veren Akrep, özellikle yakıt verimliliği, hareket, beka kabiliyeti ve entegre lojistik destek anlamında da avantajlar sunacak.